Ve <laughs> Doğan Cüceloğlu, kendini keşfetmeye, zorluklarla başa çıkmaya var mısın? Süper bir giriş oldu hocam. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Devam ediyoruz. Yine savaşçı Doğan Cüceloğlu. Evet. Hiç ya da çok kendimiz olmak. Hayatın anlamı Sinan Canan.
İnşallah keyifli bir sohbet olur ve sonunda hepimiz kendi kişisel gelişimimize bir katkı sağlarız karşılıklı. Umuyor ve diliyorum ki bizi izleyenler de sorularıyla katılırlar. Biz de onlardan istifade etmiş oluruz.
Evet.
Şunu söyleyeyim, üniversitede söylediğiniz gibi yaklaşık 10 yıl kadar asistanlık yaptım, araştırma görevliliği yaptım. Ardından yine Dünya Bankası projesinde bir Türkiye'de yoksullukla ilgili bir yoksulluğun azaltılması ile ilgili bir projede proje danışmanlığı, ardından bürokraside Sosyal Hizmetler ve Çocuk Esirgeme Kurumu Genel Müdürlüğü'nde Daire Başkanlığı, Genel Müdür Yardımcılığı, ardından üst bürokraside Bakanlık Müşavirliği, bütün bunların yanında Türkiye'de çok farklı şehirlerde, Konya'da, Selçuk Üniversitesi'nde, Kocaeli'nde, Kocaeli Üniversitesi'nde, Ankara'da Türk Hava Kurumu Üniversitesi'nde, Ankara Üniversitesi'nde, şu anda kapatılmış olan Türkiye Orta Doğu Amme İdaresi Enstitüsü'nde, Yıldırım Beyazıt Üniversitesi'nde ve en sonunda Gülhane Sağlık Bilimleri Üniversitesi'nde dersler verdim. Hacettepe Üniversitesi'nde de. 33 yıllık meslek hayatımın yaklaşık 22 yılında kürsülerde ders anlattım. Çok hani bunun heyecanını yaşadım. İnşallah başka zamanlarda üniversite ne demek, neden artık üniversitede değilim, neden artık kendi bilgi pazarımı kurma derdine düştüm. Onu da başka bir zamana bırakalım ama bugün gündemimiz dolu, kişisel gelişimi konuşacağız.